Merhaba sevgili dostlarım, yeni videomuzda Osmanlı Kültür Uygarlığı'na toprak yönetimiyle devam ediyoruz. Dilerseniz hemen başlayalım. Arkadaşlar, Osmanlı Devleti'nde toprak temelde ikiye ayrılıyor. Bakın Türk İslam'dakine benziyor aslında yapı. Toprak temelde ikiye ayrılıyor. Mülk arazi ve miri arazi olmak üzere. Arkadaşlar mülk arazi özel mülkiyet, miri arazi devlet arazisi. Hangisi daha fazladır? Arkadaşlar miri arazi daha fazladır. Osmanlı Devleti'nin baktığımızda temel mantığı ne üzerine gidiyor? Osmanlı şu ifadeyle mülk araziyi anlatıyor. Saban giren yer mülk olmaz diyor. Osmanlı saban giren yer mülk olmaz diyor. Ne demek bu? Arkadaşlar tahıl, hububat ekilebilen alan özel mülkiyete verilmez diyor. Hocam peki özel mülkiyet ne? Baktığımızda bağ, bahçe, ev arazisi, ağıl gibi küçük ve kişinin kendi kullanımına ait olan alanlardan bahsediyoruz. İstiyorsanız önce daha küçük dediğimiz ve Türk İslam'da baktığımız mülkle başlayalım. Sonra tekrar miri kısma döneriz. Bakın mülk arazi kişilere ait, mülkiyetin, toprağın mülkiyeti tamamen kişilere ait. Baktığımızda kişi mülkünü istediği şekilde kullanabiliyor. Alabiliyor, satabiliyor, bir vakfa devredebiliyor, miras bırakabiliyor. Bu anlamda tamamen inisiyatif kişiye ait. Kısıtlı alan, bağ, bahçe, <clears throat> ağıl, hayvan bakılan yer gibi yerler nedir? Mülk arazidir. Mülk arazi kendi içinde ikiye ayrılır. Öşüriye toprak ve haraciye toprak olmak üzere arkadaşlar. Daha önce Türk İslam'da da vermiştik tanımlarını. Öşüriye mülkiyeti Müslümanlara ait olan toprak türü. Kişi 1/10 oranında ne ödüyordu? Arkadaşlar ürün vergisi ödüyordu. Bakın ürün vergisi diyorum. Yani nakdi değil, aynı bir vergi. Biz bu vergiye zaten ne diyorduk? Öşür. Toprağın ismi de buradan geliyor bakın, öşüriye. Peki hocam haraciye ne? Haraciye de fark şu. Mülkiyet gayrimüslimlere ait. Arkadaşlar vergi oranı 2/10. 2/10 ürün vergisi. Ona da ne diyoruz? Haraç. İsim de oradan geliyor zaten. Haraciye. Tamam. Mülk kısmı bu kadar. Gelelim şimdi miri olan kısma. Mülkiyeti devlete ait olan toprak türü. Toprağın çoğunluğu neymiş Osmanlı'da? Miri. Çünkü devlet toprağı Kendi kontrolünde tutmak istiyor. Arkadaşlar en büyük tehlikelerden biri nüfus çok fazla. Baktığımızda bu anlamda nüfusun çok fazla olması, çok geniş bir coğrafyaya hakim olmak kıtlık tehlikesi yaratıyor. Kıtlık tehlikesini önlemek istiyorlar. Bunu önleyebilmek için de yapmanız gereken şey üretimin devamlılığını sağlamak. Üretimin devamlılığını da devlet kendi kontrolünde olduğunda sağlıyor. Ve bu anlamda bundan yarar da sağlıyor. Tamam. Halk toprak üstünde sadece işleme hakkına sahip. Mülkiyet devletin. Mülkiyeti kesinlikle ne yapılamaz? Satılamaz, devredilemez, kiralanamaz. Bakın tımar sisteminde ya da dirlik sisteminde diye sorarsa soruyor. Ya da miri arazi türünde diye sorarsa bu söylediğime dikkat edin. Şimdi şöyle soruyorum ben örgünde anlatırken öğrencilere, diyorum ki dirlik arazisi ya da diyorum miri arazi. Arkadaşlar diyorum miras bırakılabilir mi? Bakın soru çok açık. Miri arazi ya da dirlik arazisi tımar. Miras bırakılabilir mi? Öğrencilerin yarısı evet yarısı hayır diyor. Aslında soruya göre değişecek bir şey. İkisinin de cevabı doğru. Nasıl doğru? Arkadaşlar bize soruda diyorsa şu ifadelere dikkat edin. Miri arazi mülkiyeti miras bırakılamaz. Çünkü mülkiyet devlete aittir. Ancak şartlar uygunsa, işleme ile ilgili, işlerlikle ilgili devamlılık varsa, sıkıntı yaşatmıyorsa işleme hakkı miras bırakılabilir. Mülkiyeti bırakılamaz ama işleme hakkı miras bırakılabilir. Burayla sizi yanıltmaya çalışabilir. Lütfen dikkat edin. Tamam. Arkadaşlar miri arazinin en önemli türü dirlik. Aslında dirlik sizin bildiğiniz adıyla ne? Tımar. Tamam. Arkadaşlar dirlik devlet görevlilerine ve askerlere maaş karşılığı. Dikkat edin ne diyor? Maaş karşılığı. Verilen toprak işleme hakkıdır. Bakın daha önce ÖSYM bir sorusunda maaş karşılığı verildiğini ne gösterir dedi. Maaş karşılığı verildiğini gösteren şey toprağın gelirlerine göre kısımlarına ayrılmasıdır. Yani has, zeamet, tımar diye gelirlerine göre ayrılıyor olmasıdır. Maaş karşılığı verildiğinin en önemli kanıtı. Arkadaşlar bugün herkes aynı maaşı almadığı gibi o gün herkes aynı toprak gelirini almıyor. Bu anlamda has geliri en yüksek olan toprak türü. Hatta yıllık geliri 100.000 akçeden fazla olan topraklar. Padişah, önemli devlet adamları dışında kolay kolay verilmez. Zeamet, orta gelir gruplu toprak türüdür. Arkadaşlar 20 binle 100 bin akçe arasındaki topraklara biz zeamet diyoruz. Arkadaşlar tımar en az gelire sahip olan toprak türüdür. En yaygın dağıtılan dirlik türü tımar olduğu için sistem tımar sistemi adıyla biliniyor. Aslında sistemin gerçek adı dirlik. Tamam. Arkadaşlar en az gelir grubu olan toprak dedik. 3000 akçe ile 20.000 akçe arası olan topraklara da biz ne diyoruz? Baktığımızda tımar diyoruz. Tamam.
Bu arada gelir sahibi, yani dirlik sahibi aldığı toprağın gelirine göre de belli miktarda atlı asker beslemek zorunda. Tımarlı sipahi dediğimiz asker işte buradan geliyor zaten. Arkadaşlar mukata daha önce konuştuğumuz bir deyim bu. Nerede konuştuk? Eyalet sisteminde. Hatırlıyor musunuz? Salyanli eyaletler vardı. Bunun geliri iltizam sistemiyle peşin olarak açık arttırmayla satılıyordu. Hazineye doğrudan parası geliyordu. Bu yüzden bu bölgedeki toprak türüne de biz mukata arazidir demiştik. Şimdi geldik. Arkadaşlar geliri doğrudan devlet hazinesine aktarılan toprak türüne biz mukata arazi diyoruz. Ta uzakta olan. <laughs> Tamam. Özellikle Kuzey Afrika'da çok kullanılıyor. Arpalık. Arkadaşlar gelire ek kazanç türü diye geçiyor. Daha çok üst düzey devlet görevlilerine görevden ayrılırken veriliyor. Bizim emekli ikramiyesi gibi düşünebilirsiniz bunda. Emekli ikramiyesi gibi. Paşmaklık. Paşmaklık. Geliri padişah eşlerine ya da kızlarına bırakılan toprak türüdür. Arkadaşlar padişahın eşleri, kızları, işte kız kardeşleri, saraydaki önemli kadınların kullandığı toprağa paşmaklık denir. Paşmaklık bugünkü işte Avon, Oriflame, Lancome, Limango, o bu parası. İşte o mantıkla bakabilirsiniz. Tabii ki o günde saray kadınları harcıyorlar. Nereden harcıyorlar? Paşmaklık gelirinden harcıyorlar. Ama Allah'tan internet alışverişi yok. Düşünsene her köşede. <laughs> Sürekli saraya kargo geliyormuş. Hiç bitmezdi. Yurtluk. Arkadaşlar yurdu beklemekten gelir. Geliri sınır boylarında hizmet eden özellikle Türkmenlere ayrılmış toprak türüdür. Şimdi sınır boylarına yerleştirilen Türkmenler dediğine göre soruyu bir gün neyle birleştirebilir? Arkadaşlar iskan politikasıyla birleştirebilir. İskanı cazip hale getirmek için kullanılıyor. Tamam. İskanı cazip hale getirmek için kullanılıyor. Şimdi iskan o gün için çok kolay bir şey değil arkadaşlar. Adamı işte Anadolu'nun en güzide coğrafyaları Çankırı, Çorum, Yozgat'tan alıp Prag'a götürmek zor. Sonuçta adama Yozgat mı Prag mı diyorsun? Yozgat diyor. Niye? Aşk Yozgat'ta yaşanır güzelim diyor. Gidemem. Arkadaşlar hiç bilmediği bir yer. Günümüzdeki gibi de değil. İnternetten neresi olduğuna bakamıyorsun yani. Bu anlamda ilk başta iskandan insanlar bu anlamda katılmak istemiyor. Bunu cazip hale getirmek lazım. İşte bu yüzden Anadolu'da bulamayacakları kadar toprağı onlara orada veriyorlar. Hatta gittiklerinde ilk 5 yılda bu adamları vergiden muaf tutuyorlar. Böylece iskanı cazip hale getiriyorlar. Yurtluk araziyi bir gün iskanla ya da iskan politikası sorusunun içinde yurtluk araziyi kullanabilir. Dikkat edin. Güzel bilgi.
Bu bilgiyi babanız vermez size diye. İnşallah benim olanlar dinlemiyordur. Ocaklık. Arkadaşlar geliri kale ve tersane komutanlarına ayrılan toprak türü. Osmanlı çok güzel sistem kurmuş. Kırım'da bir tersaneye ya da kaleye mühimmat ya da para göndermek yerine, erzak göndermek yerine buranın giderleri için bir miktar toprağı onlara ayırıyor. Ocaklar kaynasın, kaleler, tersaneler ocak tüttürmeye devam etsin diye ocaklık arazi veriyorlar. Arkadaşlar metruk arazi. Bakın metruk. Kelime anlamı terk edilmiş. Sorular da hep böyle veriyor. Allah Allah. Silgiye geçiyor sürekli. Evet, terk edilmiş. Arkadaşlar terk edilmiş kavramını duyunca bizim öğrenci maalesef ki olayı mevat gibi düşünüyor. Birbirine lütfen karıştırmayın. Bakın terk edilmiş deyince kimsenin uğramadığı bir yer düşünüyor öğrenciler. Böyle değil arkadaşlar. Ne bu terk edilmiş kelimesi biliyor musunuz? Devletin halk yararı için terk ettiği, devletin halkın ortak kullanımına bıraktığı toprak türünden bahsediyoruz. Ne gibi? Devlet halk yararı için çekiliyor. Terk etmekten orada kasıt o. Pazar yerleri mesela. Tamam. Mesire alanları mesela. Halkın ortak kullanımı için çekiliyor devlet. Plajlar. <laughs> Plaj o zaman Osmanlı'da çok mu önemli diyeceksiniz. Ama sonuçta plaj da ortak kullanım alanı. Arkadaşlar meralar köylerin arasındaki. Bakın halkın farklı ihtiyaçlarını karşılamak için devlet bir miktar toprağın gelirinden ve kendi yönetiminden çekiliyor. Bu anlamda biz buna ne diyormuşuz? Metruk. Pazar yeri gibi, işte baktığımızda park bahçe gibi, plaj gibi yerler. Malikane sistemde de kullanılır. Daha önce konuştuk, malikane sistemi iltizamın devamlı hale geldiği kavramda da kullanılır. Toprak yönetimi için kullanırsa da üstün hizmet göstermiş devlet görevlilerine ayrılmış toprak türüdür diye geçiyor. Üstün hizmet göstermiş devlet görevlilerine ayrılan toprak türüdür. Mevat. Arkadaşlar mevatı duyduğumda benim aklıma hep mevta geliyor. Meftadır ama mevta, hani mevat mevta, hadi ben V ile yazayım. Bilmediğimden değil ha, anlayın diye. Mefta ölü değil mi? Mevat da ölü. Arkadaşlar vasfını yitirmiş, kullanım özelliğini yitirmiş ölü toprak. Ne gibi hocam? Çöl, sazlık, bataklık gibi. Neyle karıştırmıyoruz? Metrukla karıştırmıyoruz. Metruk çok kullanılan yerler ama devletin halk yararı için terk ettiği kelimesi geçiyor orada. O terk edilmiş kavramını karıştırmayın dememişim, daha iyi anlamışsınızdır. Mevattaysa gerçekten kullanılma vasfını yitirmiş toprak. Çölde şansınız yok, değil mi? Sazlık, bataklık gibi.
Vakıf, diğer adıyla mevkuf diye de geçebilir sorularda. Arkadaşlar Türk İslam'da da çok bahsettik. Hatta uzun uzun açtık Türk İslam'da. Halkın ihtiyaçlarını karşılayabilmek için devletin bir miktar toprak gelirini bıraktığı toprağa biz vakıf diyoruz. Halkın dini ve sosyal ihtiyaçlarını karşılayan kurumlara gelirleri ayrılıyor. Ne yapıyor? Medrese eğitim ihtiyacı sağlıyor. Cami dini inanış, işte imarethane aşevi, darüşşifa sağlık. Bu kurumların giderleri için devlet bir miktar toprağın gelirini buraya bırakıyor. Bu kurumlara bırakıyor. Biz bu topraklara ne diyoruz? Vakıf diyoruz. Vakıf toprak alınamaz, satılamaz, devredilemez, miras bırakılamaz. Vakıf toprak asla ve asla ne amaçlı kullanılamaz? Askeri amaçlı kullanılamaz. Dini ve sosyal yönü olmak zorunda. Vakfın gelirine akar denir. Akar. Arkadaşlar vakıf edilmiş mala ya da kayda vakfiye denir. Vakfın yönetiminden mütevelli heyetleri sorumludur. Türk İslam Toprak'ta hepsini tek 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 ayrıntıyla anlatmıştım hatırlıyorsanız. Gerekiyorsa bakınız Türk İslam Toprak Yönetimine. Evet, burada da yine tekrarlamış olduk. Osmanlı'daki toprak türleriyle böylece işimiz bitti sevgili arkadaşlarım. Şimdi gelelim Osmanlı Devleti'nde maliye ve maliye ile ilgili çalışmaların neler olduğuna. Osmanlı Devleti'nin ekonomi anlayışında temel ilke olarak kabul ettiği ilkeler var. Bunlardan bir tanesi iaşecilik, bir tanesi gelenekçilik, bir tanesi fiskalizm arkadaşlar. Osmanlı'da iaşecilik nedir? Halkın refahını ve istediği ürünü istediği an istediği uygun fiyata bulabilmesini sağlayan ekonomi sistemidir. Depolama ekonomisi gibi düşünebilirsiniz. Evet, depolama ekonomisi gibi düşünebilirsiniz. Halkın istediği ürünlere, özellikle temel tüketim mallarına istediği zaman uygun fiyatta ulaşmasını sağlayan şey iaşeci ekonomi. Depolama ekonomisi gibi. Arkadaşlar gelenekçi ekonomi ne? Ekonomide arz talep dengesi oluşturmaya amaçlıyor. Yani baktığımızda ani dalgalanmalar istemiyor. Arkadaşlar pandemide olduğu gibi bir maske olayı vardı biliyorsunuz. Bir ara inanılmaz böyle ihtiyaç duydu. Her yer maskeci oldu. Ama yine de çok seri üretilmesine rağmen fiyatları 10 kata kadar çıktı. Ama sonra pandemi bitti. Bir anda söndü. Osmanlı bunu istemiyor. Bir mala ani talep doğsun ve talep karşılanamasın, fiyat yükselsin istemiyor. Bir malın talebi anında düşsün ve o üretim ortadan kalksın da istemiyor. Bu anlamda arz talep dengesi yaratacak, gelenekleri koruyacak bir ekonomi anlayışı istiyor. Fiskalizm. Arkadaşlar devletin gelirlerini arttırma amacıyla hazırlanıyor. Giderleri de düşürmeye çalışıyor. Devlet diyor gelirlerini maksimumda tutsun, giderlerini minimumda tutsun diyor. Benim kendi istediğim politika. <laughs> Buradan hane halkıma duyurulur. Gündüz İmparatorluğu'nda da bunu uygulamak istiyorum. Hazinenin gelirleri maksimum olsun, Giderleri minimum olsun. Ve böylece hazine değerli maden biriktirsin. Ekstra sıkıntılar olduğu anda devlet ekonomisi güçlü olarak buna karşılık versin istiyor. Pandemi örneği verdik. Onun gibi düşünün. Mesela devlet ne yapıyor? Yavuz Sultan Selim döneminde Mısır seferi sonrası hazineyi tap yapıyor. Hatta diyor ya Yavuz, bu mühürü kırın, benden sonra bunu diyor aşabilecek olan varsa diyor onun mühürünü vurun. Burada mesela çıkarıyor yukarı, masrafları da düşürüyor. Bu bunun en güzel örneklerinden biri. Olağanüstü durumlarda ekonomi hazır hale geliyor. İaşecilik, gelenekçilik, fiskalizm, bu kavramları unutmayın. Fiskalizm Avrupa'daki merkantalizme de biraz benziyor. Sanayi devrimi sonrası Avrupalılar değerli maden miktarını arttırıp içeride hazinelerini sürekli güçlü tutmaya ve değerli madenin çok olmasını sağlamaya çalışıyor ya, ona benziyor fiskalizm. Tamam. Evet. Osmanlı'da demek ki uygulanmak istenen temel ekonomi politikaları bunlar. Bu bir kenarda dursun. Arkadaşlar şimdi gelelim Osmanlı maliyesi ile ilgili önemli çalışmalar hangi dönemlerde gerçekleştirilmiş? Osmanlı Devleti'nde Osman Bey döneminden itibaren mali çalışma vardır. Bakıyoruz ilk Osmanlı vergisi burada alınıyor. Bunları hep kuruluşta yükselmede anlattım aslında ama hızlıca toparlamak istiyorum. Arkadaşlar Osmanlı ilk vergiyi neden alıyordu? Baç, pazar vergisi, çarşı pazar vergisi. Ne diyordu Osman Bey? Bundan gayrı Osmanlı tezgahlarında, Osmanlı pazarlarında tezgah açan Osman Aga'yı görecek diyordu. Osman Aga'yı görmeden tezgah açmak yok diyordu. İlk Osmanlı parası burada basılıyordu. Bakır para arkadaşlar. Orijinal ismi neydi? Mangır. Mangır hala argoda para karşılığı deyim olarak da kullanılır. Orhan Bey'e geliyorduk. Artık aşiret beyliğe dönüşüyordu Osman Bey'de. Beylik de devlete dönüşüyor Orhan Bey'de. Tabii ki para bir tık güçleniyor. Arkadaşlar ne oluyor? Gümüş akçe basılıyor. Bunun dışında ilk Osmanlı bütçesi yapılıyor. Basit bütçe. Devletin gelir gideriyle ilgili basit bütçe yapılıyor. Osmanlı'nın ilk darphanesi nerede açılıyordu? Bursa'da açılıyordu. Arkadaşlar Osman Bey ve Orhan Bey döneminde bakın mali çalışma vardır. Ama teşkilatlı mali yapılanmayı getiren adam kimdir? Birinci Murat'tır. Osmanlı Devleti'nde teşkilatlı mali yapılanma kuruyor. Çünkü defterdarlık makamı ilk kez burada oluşuyor. Mali alanında çalışma yapılması başka şeydir. Teşkilatlı mali yapılanma kurmak başka bir şeydir. Osman Bey ve Orhan Bey döneminde mali alanında çalışmalar vardır. Ama 1. Murat döneminde teşkilatlı mali yapıya ulaşılmıştır. Arkadaşlar Fatih'te ise ilk altın sikke basılıyor. Artık çünkü ne demiştik hani Osman Bey, Orhan Bey, hani beylik, devlet, Fatih'te de imparatorluk yapısı var. Bu yüzden ne yapılıyor? İlk altın sikke burada basılıyor. Arkadaşlar ilk tağşiş uygulanıyor. Tağşiş kavramından bahsedeceğiz daha sonra ilerleyen zamanlarda da. Tağşiş paranın değerinin düşürülmesi demektir. Paranın değerinin düşürülmesi.
Ne gibi? Şimdi bunu iki yolla yapıyorlar. Bunlardan bir tanesi şu. Arkadaşlar değerli madenin içine daha alt değerde maden karıştırabiliyorlar. Şimdi 24 ayar altınla 14 ayar altın aynı değerde değil, değil mi? Çünkü 24 ayar altın saf altına daha yakın. 14 ayar altının içinde bir miktar bakır var. Tamam mı? Uyanın. <laughs> Haberiniz olsun ha. Böyle bir şey olduğundan. 24 ayar saf altınken 14 ayarda bakır var. Atıyorum 1 kilo saf altın mı? Yarım kilosu altın, yarım kilosu bakır mı daha değerli? Tabii ki saf altın daha değerli. Birinci yöntem bu. Yüksek ayardaki bir madenin içine alt değerde maden karıştırabiliyorlar. İkinci yöntem de şu. Miktarından düşüyorlar arkadaşlar. Mesela 900 ayar gümüş para ikisi de. Biri 10 gram, biri 5 gram. Hangisi daha değerlidir? Tabii ki 10 gram olan daha değerlidir. Değerli madeni bu anlamda düşürerek de tağşiş uyguluyorlar. Paranın değerini düşürüyorlar. Arkadaşlar hatta bunun kenarını kırpıyorlar, kırpık akçe diyorlar. Ortasını deliyorlar, delikli akçe diyorlar. Züyüf akçe diyor ya isyan sebebi olarak duraklamada Yeniçeriler. Zayıf dediği, işte züyüf dediği o. Tağşişli akçe. Tağşiş ekonominin sıkıştığını gösterir. Tamam. Bu anlamda ekonomik sıkıntıların olduğunu gösterir. Mesela ben tağşiş sorusunu sınıfta önce anlatıyorum arkadaşlara. Tağşişin tanımını veriyorum. Diyorum ki ekonominin sıkıştığını gösterir, zorda olduğunu gösterir. Paraya değer kaybettirmedir. Şu şekilde yapılır. Sizce diyorum ilk kim yapmıştır? Hiç kimse Fatih demiyor. Herkes işte 4. Murat, 2. Abdülmecit, 2. Mahmut falan diyen bir sürü öğrenci var. Son dönemdir diye düşünüyor. Arkadaşlar buradaki olay biraz farklı. Ters geldiğinin farkındayım Fatih'in tağşiş yapması. Çünkü öğrenci diyor ki orada mesela hocam altın parayı da o basmış. Güçlendiğini gösterir dediniz. Evet, altın para güçlendiğini gösterir. Ama Fatih Sultan Mehmet 1451'de geliyor. Arkadaşlar 2 yıl boyunca İstanbul'un fethi için sürekli hazırlanıyor. Hiçbir fetih yok. Bu anlamda hiçbir getiri yok. Ama sürekli götürü var. İşte bu esnada İstanbul'un fethi esnasında maliye sıkışıyor. Fetih gerçekleşiyor. Fatih 1453'te gitmiyor ki. Fatih 1451'de geliyor. 81'de gidiyor arkadaşlar. O İstanbul kuşatması esnasında sıkışan Osmanlı maliyesini 10 yıl bile geçmeden düzeltiyor. Hatta altın para basabilecek kadar da güçlendiriyor. İstanbul'un fethi için çok fazla para hazırlanması, para harcanması ve hazırlıklar esnasındaki o ekonomik sıkışıklık tağşişi doğuruyor. Tamam. Ama 17'den sonra tağşiş daha genel bir hale geliyor. Son dönemlerde Osmanlı maliyesi ile ilgili önemli çalışma yapan isimlerden biri Abdülmecit arkadaşlar. Abdülmecit Osmanlı'da ilk kağıt parayı, kaimeyi basan isimdir. Kaime, kaime-i mukaddes, kaime-i mutabere diye de geçer. Eskiler çok kullanır. Yavrum bu kaç gayme? Kaç gayme? Onların o gayme dediği şey kaimedir. Siz yadırgıyorsunuz ama bilmediğimiz için. Kağıt para diyor aslında adam. Doğru söylüyor.
Arkadaşlar yine bu dönemde madeni bir para basılıyor. Mecidiye. Yine ilerleyen konularda Abdülmecit'te bunu hep anlatacağız ama kültür uygarlık sorularında bazen çıkıyor diye koydum buraya. İlk dış borcumuzu da biz Osmanlı adına kiminle alıyoruz? Abdülmecit'le. Arkadaşlar Abdülmecit'le 1854'te İngilizlerden ilk dış borcu alıyoruz. Tamam. Bankalar yine Abdülmecit'le başlıyor. Bankaları ayrıca konuşacağız. Bankalarda biliyorsunuz ilk Osmanlı Bankası Banka Dersaadet. Yine Abdülmecit dönemi. Arkadaşlar diğerinde de Banka Osmani yabancı sermayeli ilk banka yine Tanzimat dönemi. Onu da yeri geldiğinde bankalarla ilgili konuşacağız. Osmanlı Devleti'nde hazine 3 temel ana esastan oluşur. 3 bölümü vardır. Hazine-i Amire, Hazine-i Has ve Hazine-i Enderun arkadaşlar. Hazine-i Amire merkez hazinedir. Devlet hazinesinin merkez kısmıdır. Hazine-i Has. Ben size ne demiştim? Hası iyisi. Has kavramı geçiyorsa kime aitti? Padişaha. Her şeyin hasını padişah alır. Toprağın hasını, hazinenin hasını, odanın hasını, ananın ya da eşin hasını, değil mi? Paranın hasını, her şeyin hasını hükümdar alır. Hazine has ya da hazine-i hassa. Arkadaşlar padişahın hazinesi, Enderun hazinesi de iç hazine, saray için harcanan saray hazinesidir. Bu şekilde bölümlendirebiliriz. Arkadaşlar maliye ile ilgili anlatmak istediğim önemli kavramlar, zanaatlar, zanaatçiler, vergi türleri ve benzeri daha önemli birçok şey var. Bu yüzden 25. dakikaya da geldik. Bu videomuzu burada keseceğim. Ekonominin kalanını vergilerle beraber bir sonraki videodan itibaren izlemeye devam edebilirsiniz. Kolay gelsin. İyi çalışmalar diliyorum.